Merhaba arkadaşlar, ben Kamer Hoca. Sayılarla Şov'a hoş geldiniz. Bugün sizin için yazılıya hazırlık soruları paylaşıyorum. M E B'den alınmıştır bu sorular, M E B kitabından. Başlayalım. Birinci sorumuz, bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün on bir katı olan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu söylüyor. Şimdi iç açısı kaçmış arkadaşlar? Bilmiyorum. Dış açıyı da bilmiyorum. Dış açıya x diyelim. İç açısı onun kaç katıymış? on bir katıymış. Yani on bir x'miş. İç açıyla dış açının toplamı kaça eşit? Herhangi bir şöyle ım, üçgende. Şurası iç açısı olsun. Dış açısı da burası. Toplamı yüz seksen oluyordu biliyorsunuz. X dedim. Kaça eşit? yüz seksene eşit. O zaman buradan on iki x eşittir yüz seksen geldi. X'i bulacağım. X hemen yüz sekseni on ikiye bölelim. on sekizin içinde on iki bir kere. on ikiye çıkarttım. altı, altmışın içinde on beş oldu. Yani bizim dış açımız kaçmış? on beşmiş. İç açımız kaçmış? on beş. yüz seksenden on beşi çıkartırsam da kaçı bulurum? İç açıyı bulurum. ondan beş çıktı beş. yediden bir çıktı altı. yüz altmış beşte neymiş? İç açısıymış. Bizden ne istiyor? Kaç kenarlı olduğunu istiyor. Kaç kenarlı olduğunu nasıl bulabilirim? üç yüz altmış bölü neyden bulabilirim? Yani üç yüz altmışı ben üç yüz altmış bölü x dış açısına böldüğümde neyi bulurum? Neyi bulurum? Hemen üç yüz altmışı kaça bölüyorum? on beşe bölüyorum. otuz altının içinde on beş iki kere çıkarttım. otuz, altmış kaldı. altmışın içinde on beş, yirmi dört oldu arkadaşlar. Kaç kenarlıymış? yirmi dört kenarlıymış. üç yüz altmışı dış açısına bölersek neyi buluyoruz? Kaç kenarlı olduğunu buluyoruz. Geçtik. İkinci sorumuzdayız. İkinci sorumuz bir yamuk. Ne demiş? A B D C'ye paralelmiş. A açısı alfa artı yirmi. Burası alfa artı beta. iki beta artı on ve alfaymış. Biz neyi biliyoruz? Dörtgenin iç açılar toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Bir de neyi biliyoruz arkadaşlar? Karşılıklı açıların, şu ardışık gelen açıların toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. Önce şöyle yapalım. Şuradaki alfa artı beta artı alfa artı yirmiyi kaça eşitleyelim? yüz seksene. Burada da yine iki tane beta artı on artı alfa yine kaça eşit? yüz seksen derece eşit. İki tane denklem çözeceğiz. Düzenleyelim bunu. Yukarısı iki tane alfa artı beta eşittir yüz seksen. Burada dursun, yirmiyi sağ tarafa atalım. yüz seksenden yirmi çıktı, yüz altmış kaldı. Burası iki beta artı alfa eşittir. onu sağ tarafa atalım. Kaç kaldı? yüz yetmiş kaldı. Şimdi bunu düzenleyelim. Alfayı beta'yı istiyor. Herhangi birini yok edeceğim ben. Şuraya tekrar yazayım. Güzel görün.
Şurası da iki beta artı alfa kaça eşitti? yüz yetmişe. Herhangi bir tanesini burada yok etmemiz gerekiyor. İsterseniz yukarıya eksi iki ile çarpalım. Betaları yok edelim. Yok edelim. Buraya bakalım. Eksi dört tane alfa eksi iki tane beta eşittir. Eksi üç yüz yirmi geldi. Buraya bakıyorum. iki tane beta artı alfa eşittir yüz yetmiş oldu. Taraf tarafa topluyorum. iki betalar ne oldu? Gitti. Burası kaç oldu? Eksi üç tane alfa oldu. Şurası sıfır. on ikiden yedi çıktı beş. Burası ikiden bir çıktı bir. Eksi yüz elli oldu. Her tarafı eksi üçe böldüm. Eksi çıkmasını istemiyorsanız aşağıda genişletebilirsiniz. Alfa eşittir. Eksi eksi artı yaptı. yüz elli üçe böldüm. Kaç geldi? elli geldi. <clears throat> Alfa elliymiş. Herhangi birinde yerine yazabilirim. Şurada yazayım. iki tane beta artı elli eşittir yüz yetmiş oldu. iki tane beta eşittir elliyi karşıya attım. yüz yirmi kaldı. Beta da buradan kaç geldi arkadaşlar? altmış geldi. Bizden alfa ve beta'yı istiyordu. Geçtik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz yine bir dörtgen sorusu. Şimdi e, şu iki tane bilinmeyen kısım, bilinenleri vermiş zaten. Şurası alfaymış. Bizden de alfa istiyor. Şuraya ben x desem, şuraya x desem, buraya y desem, buraya y desem olur mu arkadaşlar? Çok güzel olur. Şimdi dörtgenin iç açılar toplamı kaçtı? <clears throat> üç yüz altmıştı. Burada iki tane, şöyle yazayım. iki tane x artı iki tane y artı yüz on artı seksen var. Kaça eşit? üç yüz altmışa eşit. Burada iki parantezini alıp x artı y'yi yazabilirim. Şuradaki yüz yetmişi de yüz doksanı da şu ikisini karşıya atabilirim. üç yüz altmış eksi yüz doksan diye karşıya attım. Şimdi burada iki <clears throat> x artı y eşittir sıfır. on altıdan dokuz çıktı yedi. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı bir. yüz yetmiş oldu. Ben x artı y'yi her tarafı ikiye bölerek ne yapabilirim? Bulabilirim. ikiye böldüm. Kaç oldu? Ee, altı, yedi kere iki, on dört bölelim. Ee, sekiz kere olsa sekiz kere iki, on altı çıkarttım. bir, on, on beş, seksen beş oldu. Şimdi x ile y'nin toplamı seksen beş. Burada bir üçgen var. <clears throat> yüz seksenden ben seksen beş çıkartırsam neyi bulurum? Alfayı bulurum. ondan beş çıktı beş. Burada kaldı yedi. on yediden sekiz çıktı dokuz. doksan beşmiş burası da.
Bu kadar. Geçiyorum. Geçtim. Burada yine ne vermiş arkadaşlar? Bir yamuk vermiş. Yamuğun özelliğini biliyor muyuz? Hemen söylüyorum. Bu ardışık iki tane. Şu iki tanesi yüz seksen. Şu iki tanesi kaç? yüz seksen. Sayı tam gözüküyor mu sayıları? Ee, şurası iki x. Önce burayı yapalım. iki x artı y artı yetmiş eksi y'nin toplamı kaça eşit? yüz seksene. Çok güzel. Şurada neyi vermiş arkadaşlar? Artı y eksi y vermiş. Bunların ikisini götürürsem ben x'i bulabilirim. iki x eşittir. yetmişi karşıya attım. yüz seksenden yetmiş çıktı. yüz on. Her tarafı ikiye bölüyorum. elli beş geldi. X'i buldum mu? Evet. Şimdi buraya bakalım. Burası da x artı üç y artı x eksi y eşittir yüz seksenmiş. Bu ikisinin toplamı da. Burada x'leri ben biliyorum artık. elli beş, elli beş. elli beş, elli beş daha yüz on yaptı. Artı üç y'den bir y çıktı. iki y eşittir yüz seksen oldu. iki y eşittir yüz seksenden yüz on çıktı. yetmiş kaldı. Y de buradan kaç oldu? Her tarafı ikiye böldüm. otuz beş geldi. Evet, inşallah makinenin sesi çok gelmiyordur. Geçtim beşinci soruya. beşinci sorumuz ne vermiş yine? A, B, C, D. Devam ediyoruz. beşinci sorumuzdayız. Zil çaldı. Evet. Bir dörtgen vermiş arkadaşlar. Dörtgenin iç açılar toplamını söylemiştik. üç yüz altmıştı. Topluyorum hemen. iki tane şunlar alfa. Alfayı ben şöyle yazayım. Artı yüz yirmi, yüz daha iki yüz yirmi, on daha iki yüz otuz oldu. Bu da kaça eşit? üç yüz altmışa eşit. iki tane alfa eşittir. Karşıya atıyorum üç yüz altmış eksi iki yüz otuz olarak iki alfa eşittir sıfır, üç, bir. Alfa o zaman kaç oldu? ikiye böldüm her tarafa altmış beş geldi. Geldik altıncı soruya. altıncı sorumuzda ne vermiş? Bir dörtgen vermiş yine. İster dış açıdan ister iç açıdan gidin. Şimdi şunu şöyle tamamlayayım ben. Şurası kaç oldu? yetmiş oldu. yüz seksene tamamladım. Şurası yetmiş beş oldu. Şurası kaç oldu arkadaşlar? yüz seksenden seksen beşi çıkartıyorum. doksan beş, ondan beş çıktı beş, on yediden sekiz çıktı dokuz kaldı. doksan beş oldu. Şimdi toplayalım. yetmiş beş, doksan beş, yetmiş topluyorum. on, bir elde dokuz, bir daha on, on yedi, on yedi, yirmi dört oldu. üç yüz altmıştan kaçı çıkartıyorum? iki yüz kırkı çıkartıyorum. sıfır, iki, bir. Burası kaç oldu? yüz yirmi derece oldu. Dış açılardan da gidebilirdiniz. Dış açısını bulup sonra iç açısını yüz seksene tamamlayabilirdiniz.
Geldik yedinci soruya. yedinci soru bir çokgen sorusu. Ne diyor arkadaşlar? Yanda bir e, iç açının neresi olduğunu göstermiş ve formülünü vermiş. Bir diyor en kenarlı düzgün çokgenin iç açısını bulmak istiyorsanız kenarlarından iki çıkartın, yüz seksen ile çarpıp e, kenar sayısına bölün diyor. Yandaki çokgenin iç açılar toplamını istiyor. İç açısını istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani n yerine kaç yazacağım? altı yazacağım götürüp. altı eksi iki çarpı yüz seksen bölü altı dedim. Şurası ne oldu? dört çarpı yüz seksen bölü altı geldi. Hemen sadeleştiriyorum. Şurası kaç oldu? otuz oldu. otuz ile dördü çarptım. Kaç geldi arkadaşlar? yüz yirmi geldi. Altıgenin bir iç açısı kaçmış? yüz yirmiymiş. Geldik diğer soruya. Bir çokgenin, bir dış bükey çokgenin dış açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmış diyor. Yani soru üç yüz altmıştan git. Dış, dış açısını bularak git demek istiyor. Benim şimdi şurayı bulmam lazım önce. Bir tek bunun dış açısı yok şu an. yüz seksenden yüz yirmi biri çıkartıyorum. ondan bir çıktı dokuz. yediden iki çıktı beş. Burası kaçmış? elli dokuz. Şimdi toplayalım. altmış bir, altmış dört, altmış iki, elli sekiz, elli dokuz. Topluyorum. dokuz, on, yirmi, yirmi dört. elde var iki, altı, on iki, on sekiz, yirmi, otuz oldu. üç yüz dört oldu. üç yüz altmıştan neyi çıkartıyorum? üç yüz dördü çıkartıyorum. ondan dört çıktı. altı, beş, elli altı geldi arkadaşlar. Yazılı hazırlık soruları paylaşmaya devam edeceğim. Bunları e, isterseniz P D F olarak yüklerim. Oradan çıktı alıp siz de ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, kolaylıklar.